Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videomdan haberdar olasınız. Şimdi ise lafı uzatmadan geçelim videomuza. Ada Masalı'nın 6. bölümünden Poyraz ve Haziran'ın muhteşem kareleri geldi. İşte 6. bölümden olan yepyeni kareleri sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.